Hayatımın en karanlık gecesi, annemin eski dostuyla başladı, hiç unutamam. Merhaba, benim adım Elif, 20 yaşındayım. İstanbul'un sakin bir semtinde yaşıyorum, genç bir üniversite öğrencisiyim, hayatım neşesiyle dolu ama bir o kadar da kafam karışık. İşte tam böyle bir dönemde, annem evimize eski bir dostunu getireceğini söylediğinde, pek umursamadım. Annenizin yanından eksik olmayan arkadaşlarından biri daha diye düşündüm. Ama o gece hayatımın en beklenmedik, en karmaşık hikayesi başladı. Annem Elif, eski bir arkadaşım geliyor, biraz kalacak, dediğinde hafifçe gülümsedim. Tamam anne dedim, içimden yine eski ve sıkıcı biri gelir diye geçirdim. Annemin arkadaşları genellikle ev hanımı tipindeydi, sürekli hayatın zorluklarından şikayet eden, mutfakta çay içip dedikodu yapan kadınlar. Ama bu sefer farklıydı. Kapıdan girdiğinde, onu daha ilk bakışta fark ettim. Yaşı 40'ın biraz üzerindeydi belki, ama gözleri. Aman Allah'ım, o gözler sinema yıldızlarından fırlamış gibiydi. Derin, karanlık, acı dolu ve hayatın tüm pisliklerini görmüş, onlardan güç alan bir bakış. Adı Aslı'ydı. Annem onu eski dostum, hayatı birlikte zor yollardan geçmişiz, diye tanıttı. Aslı gülümsedi ama gülümsemesi hafif bir alay ve gizem taşıyordu. Gözleri bana uzun uzun baktı, annem fark etmedi bile. O an içimde bir şey kıpırdadı, tarif edilemez bir his. Aslı'nın duruşu, kendinden emin, hafifçe bele oturmuş uzun bir elbise, üzerinde sade ama dikkat çekici bir kolye vardı. Saçları dağınık ama bakımlı, rujunun kırmızısı ise odadaki en parlak şeydi. Annem mutfağa geçti, çay ve poğaça hazırlamaya koyuldu. Aslı pencereden dışarı doğru hafifçe sigarasını yaktı ve bana dönerek, sanki aramızda sırlar varmış gibi, 20 yaşındasın ha. Daha çok gençsin ama adam gibi adam olmaya başlamışsın, dedi. Bu sözler hem şaşırttı hem de içimdeki bir şeyleri harekete geçirdi. Kokusu sigara ve ucuz ama keskin bir parfüm karışımıydı. O an her şey bir anda değişti. 20 yaşındaydım, hayat yolunun başındaydım ama Aslı'nın varlığı, sözleri, bakışları içimde fırtınalar kopardı. Anlam veremediğim duygular, heyecan ve korku bir aradaydı. Seninle konuşacağız, dedi ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. O gece annem evden çıktı, biz evde yalnız kaldık.
Aslı'nın gözleri, sözleri, hareketleri beni içine çekti. O sıradan bir kadın değildi. Geçmişi, hayatı, acıları vardı ve bunları saklamıyordu. Aslında gizemli bir dünyaya adım atmıştım. İçimde bir ses, bunu kaçırma, bu senin sınavın, diyordu. Ama ben hala neyle karşı karşıya olduğumu bilmiyordum. İşte böyle başladı her şey. Bundan sonrası, hayatımın sınırlarını zorlayan, beni değiştiren ve yıllarca peşimi
Annemin eski dostu Aslı'nın gelişiyle hayatımızın akışı değişmeye başlamıştı. Başlarda sadece birkaç gün kalacak demişti annem ama günler haftalara, haftalar ise belirsiz bir zamana dönüştü. Büyük evimizin içinde Aslı'nın varlığı sanki görünmez bir güç gibi her şeyi etkiliyordu. Onunla aynı havayı solumak bile insanı farklı bir dünyaya çekiyordu. Gündelik hayatımız devam ediyordu tabii. Annem işe gidiyor, pazara alışverişe çıkıyordu. Ama evin havası başka bir hale bürünmüştü. Aslı evde adeta kendi dünyasının kraliçesi gibiydi. Sabahları uzun, şeffaf bir sabahlık giyer, saçlarını hafifçe dağınık bırakarak mutfağa inerdi. Çayını yudumlarken göğsünün hafifçe açılan yakası onu izleyen gözleri rahatsız edecek kadar cesurdu ama yine de çekiciydi. Sigara dumanı perdeleri sarar, hafif parfümü ise evin her köşesine sinerdi. Annem bunu umursamaz görünse de ben her detayını fark ediyordum. Aslı benimle konuşurken hiç çekinmiyordu. "Spor yapıyorsun, fark ettim. O omuzlar, güç sende," diye laf atar, bazen de "Annenle gurur duymalısın, büyüyorsun gözümün önünde," derdi. Ama bu sözlerin altında hep farklı bir anlam saklıydı. Gözleriyle beni tartar, sözleriyle sınardı. İlk başta anlam veremesem de onun oyununa yavaş yavaş alıştım. Bir gün annem evde olmadığında mutfağa su almaya gittim. Aslı oradaydı. Elinde bıçakla elma dilimliyordu. Bana da bir tane uzattı. "Al, tatlıdır," dedi. Parmaklarımızın temas ettiği o an içimde garip bir elektrik hissettim. Göz göze geldik, yüzünde hafif bir tebessüm vardı. O an hava odayı sarmış, kalbim hızla çarpmaya başlamıştı. Kaçmak istedim ama bedenim hareket etmedi. Gece olduğunda ev sessizleşir, annem odasına çekilirdi. Ben ise mutfakta Aslı'nın yanında otururdum. Sigara dumanı ve çay kokusu arasında o bana hayatının karanlık sayfalarını anlatmaya başladı. "Beni korkma," dedi bir gece. 20 yaşındayken ben de senin gibiydim. Hayatın ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Ama gerçekler bildiğin masallardan çok farklı. Onun sözleri, üniversite arkadaşlarımın anlattıklarından bambaşkaydı. Karanlık, acı ve gerçeklerle doluydu. O gece Aslı'nın hikayesiyle ben de farklı bir dünyaya adım attım. Onun gözlerinden hayatın acımasız yüzünü gördüm. Ama aynı zamanda içimde büyüyen bir merak ve çekim de vardı.
Ne olursa olsun, o gece bir şeyler değişmişti bende. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Aslı, evimizdeki sır perdesini aralamıştı ve ben bu sırda kaybolmaya başlamıştım. O gece Aslı'nın anlattıkları kafamda yankılanırken içimde tarifsiz bir karmaşa vardı. Annesinin eski dostu olması onun hayatındaki karanlık sırları bilmemi engellemiyordu. Aksine daha da meraklandırıyordu beni. O sıradan bir kadın değildi. Yaşanmışlıkları, hayata karşı duruşu, cesareti ve gözlerindeki derin hüzün beni hem korkutuyor hem de çekiyordu. Evimizde geçen o ilk günlerden sonra Aslı ve ben arasında görünmez bir bağ oluşmaya başlamıştı. Günler geçtikçe Aslı evde daha rahat davranıyordu. Sabahları uzun, hafifçe yıpranmış sabahlığını giyip mutfağa iner, sigarasını yakar ve çayını yudumlarken göğsünün hafifçe açık yakası, özellikle bana karşı yaptığı bu küçük gösteri kalbimi hızla çarptırıyordu. Aslı'nın kokusu, bir yandan keskin sigara dumanı, bir yandan ucuz ama etkileyici parfümü, evin havasını tamamen değiştirmişti. Bazen annem, "Yine mi sigara içiyorsun Aslı?" derdi ama Aslı sadece hafifçe gülümser, "Komşulardan daha çok duman çıkıyor zaten," diye takılırdı. Aralarındaki bu samimiyet bana garip geliyordu. Annem onun geçmişinden habersizdi ve belki de bilmek istemiyordu. Bir akşam, annem dışarıda olduğu sırada mutfağa su almaya gittim. Aslı oradaydı, elinde bıçakla elma dilimliyordu. Bana bir parça uzattı. "Tatlıdır, al," dedi. Parmaklarımızın kısa bir an temas etmesi bile içimdeki heyecanı artırmıştı. Göz göze geldik ve o hafifçe tebessüm etti. O an odanın havası değişmiş, boğuk bir gerginlik sarılmıştı üzerime. Kaçmak istedim ama bedenim beni dinlemiyordu. Aslı'nın oyunları çoktan başlamıştı. Gece ilerlerken Aslı bana hayatının karanlık yönlerini anlatmaya başladı. "Beni korkma," dedi birden. "Ben de senin yaşındayken aynı yerdeydim. Hayat o kadar masum değil." Anlattıkları, üniversitedeki arkadaşlarımın anlattıklarından tamamen farklıydı. Onun geçmişi suç, acı ve yalnızlıkla doluydu. Ama Aslı bunu gizlemek yerine kucaklıyordu. Sanki bu onun gücüydü. O an anladım ki Aslı sadece annemin eski dostu değil, hayatımda karşıma çıkan en karmaşık ve etkileyici kadın olmuştu. Gözlerindeki derinlik, yaşanmışlık ve gizem beni büyülüyordu. İçimde hem korku hem de çekim vardı. Aslı, hayatıma girdiği andan itibaren her şeyi değiştirmişti. Artık evimizde yalnızca annem ve ben yoktu. Onunla birlikte karanlık bir sır da vardı.
O akşam annem işten geç dönmüştü, ev sessizleşmişti. Aslı mutfağın loş ışığında oturuyor, uzun, ince parmaklarıyla sigarasını çeviriyordu. Üzerindeki yumuşak, kırmızı sabahlık, dizlerine kadar iniyordu, hafifçe aralanmış yakası göğsünü zarifçe ortaya çıkarıyordu.
Saçları dağınık ama bakımlı, dudakları kırmızı rujla vurgulanmıştı. Gözleri ise her zamanki gibi derin ve esrarengizdi. O an yanına gitmekten kendimi alamadım, İçimde bir çekim vardı ki, kelimelerle anlatılmaz. "Gel otur," dedi, bacaklarını uzattı, bir tabureyi itekleyerek bana yer açtı. Titreyerek oturdum yanına, kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Sigara dumanı havada dans ederken, gözleri bana sabitlendi. "Korkma," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle. "Hayat düşündüğün gibi değil. Acı, yalan ve ihanetten ibaret. Ama öğrenmek zorundasın. Yoksa kaybolursun." O an, onun geçmişindeki ağır yükü hissettim, yaşadığı tüm acılar, verdiği mücadeleler. Sanki o an evimiz küçülmüş, sadece ikimiz kalmıştık. Dış dünya kapanmış, zaman durmuştu. Aslı'nın gözlerindeki hüzün ve güç beni büyülüyordu. Onunla konuşmak, hayat hakkında bildiklerimi sorgulamama neden oldu. 20 yaşındaydım ben de, dedi ve o yaşta hayatın ne olduğunu anladım. Hapishane koridorlarında, karanlık gecelerde. Orada ya ölürsün ya da değişirsin. Ben değiştim. Sözlerinde bir ağırlık vardı, bir itiraf değil, gerçeklerin soğuk bir yansımasıydı. İçimde garip bir karışıklık vardı, korku, hayranlık, çekim ve bilinmezlik. Onunla bu kadar yakın olmak, aynı havayı solumak beni hem heyecanlandırıyor hem de tedirgin ediyordu. Aslı'nın hayatı benim pırıl pırıl dünyamla çelişiyordu ama bir o kadar da büyüleyiciydi. O gece Aslı ile aramızda görünmez bir bağ oluştu. Sözlerimiz, bakışlarımız, suskunluklarımız birer oyun, birer sınav gibiydi. Onun dünyasına adım atmıştım ve artık geri dönüş yoktu. İçimde bir ses, "Hazır mısın?" diye fısıldıyordu. Ben ise ne yapacağımı bilemeden,
Aslı'nın evimize gelişiyle başlayan o gizemli çekim, gün geçtikçe daha da derinleşiyordu. Artık evin her köşesinde onun varlığı hissediliyordu. Sessiz adımları, loş ışıkta sigara dumanıyla harmanlanan kokusu, gevşek sabahlığının altında hafifçe görünen teni ve o duru, meydan okur gibi bakan gözleri. Bazen onu mutfağın köşesinde otururken bacağı dizinin üzerine atılmış, uzun parmaklarıyla çay bardağını kavramış halde görürdüm. O anda kalbim deli gibi çarpardı, kelimeler boğazımda düğümlenir, kaçacak yer arardım. Bir akşam annem işteyken Aslı ve ben yalnız kalmıştık. Televizyon odasında oturuyorduk, ekran önemsiz bir dizi gösteriyordu ama ikimiz de ona bakmıyorduk. Aslı bacaklarını uzatmış, hafifçe yana yaslanmıştı. Üzerindeki kırmızı sabahlık, yumuşak kumaşıyla vücudunun kıvrımlarını nazikçe belli ediyordu. Dudaklarında ince bir gülümseme, gözlerinde ise derin bir sır vardı.
"Biliyor musun Elif," dedi aniden, "kadınların en tehlikeli yanı, istediklerini bilip vermemeleri." Sesi fısıltı gibi odanın içine yayıldı. "Seninle konuşurken seni ölçüyorum, ne kadar cesursun, ne kadar dayanıklısın, çünkü hayat böyle bir oyun. Ya kazanırsın, ya kaybedersin." Kalbim bir anda hızlandı, nefesim daraldı. O an onun ne demek istediğini tam olarak anlayamasam da içinde bulunduğum durumun ciddiyetini hissettim. Aslı'nın bakışları üzerine sabitlendi, gözlerinde bir meydan okuma, bir davet vardı. "Peki ya sen, ne istiyorsun?" diye sordum, cesaretimi toplayarak. O hafifçe yana eğildi, yüzü bana çok yakındı. Parfümü, sigara dumanı ve hafifçe ter kokusuyla karışan kokusu başımı döndürdü. "Senin ne istediğini anlaman gerek," dedi alaycı bir tavırla, "ama bunu senin bulman lazım. Ben sadece yol gösteririm." O anda zaman dondu sanki. Göz göze, nefes nefese kalmıştık. İçimde hem korku hem de tarifsiz bir çekim vardı. Aslı, hayatımın en karmaşık, en gizemli kadınlarından biri olmuştu. Onunla aramızda kurulan bu görünmez bağ, beni bilinmez bir yola sürüklüyordu. Ve ben, o yoldan dönmek istemiyordum. Çünkü artık
O akşam evin sessizliği içinde Aslı'nın varlığı bambaşka bir anlam kazanıyordu. Annem odasına çekilmiş, sessizliğin içinde yalnız kalmıştık. Aslı, mutfakta uzun, kırmızı sabahlığını giyinmiş, bacaklarını hafifçe çaprazlamıştı. Saçları dağınık, dudakları kırmızı rujla belirginleşmiş, gözleri ise her zamanki gibi gizemli ve derindi. Sigara dumanı hafifçe odanın içinde dans ederken, çay bardağını usulca avuçlarında tutuyordu. O an yanına gitmekten kendimi alamadım. İçimde bir çekim vardı, kelimelerle anlatılması zor. "Gel otur," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle, taburesini bana doğru ittirdi. Titreyerek yanına oturdum, kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Sigara dumanı havada süzülürken, gözleri bana sabitlendi. "Korkma," dedi, "hayat düşündüğün gibi değil. Acı, yalan ve ihanetten ibaret. Ama öğrenmen gerek. Yoksa kaybolursun." O an onun geçmişindeki ağır yükü hissettim, yaşadığı acılar, verdiği mücadeleler. Sanki ev küçülmüş, sadece ikimiz kalmıştık. Dış dünya kapanmış, zaman durmuş gibiydi. Aslı'nın gözlerindeki hüzün ve güç beni büyülüyordu. Onunla konuşmak, hayat hakkında bildiklerimi sorgulamama neden oldu. 20 yaşındaydım ben de, dedi ve o yaşta hayatı öğrendim. Hapishane koridorlarında, karanlık gecelerde. Orada ya ölürsün ya değişirsin. Ben değiştim. Sözlerinde bir ağırlık vardı, bir itiraf değil, gerçeklerin soğuk yansıması. İçimde garip bir karışıklık vardı, korku, hayranlık, çekim ve bilinmezlik. Onunla bu kadar yakın olmak, aynı havayı solumak beni hem heyecanlandırıyor hem de tedirgin ediyordu.
Aslı'nın hayatı benim pırıl pırıl dünyamla çelişiyordu ama bir o kadar da büyüleyiciydi. O gece Aslı ile aramızda görünmez bir bağ oluştu. Sözlerimiz, bakışlarımız, suskunluklarımız bir oyun, bir sınav gibiydi. Onun dünyasına adım atmıştım ve artık geri dönüş yoktu. İçimde bir ses, hazır mısın, diye fısıldıyordu. Ben ise ne yapacağımı bilemeden, sadece
Günler geçtikçe Aslı'nın evimizdeki varlığı daha da yoğunlaşıyordu. Sabahları uzun, kırmızı sabahlığını üzerinden hiç çıkarmadan mutfağa iner, sigarasını yakar, çayını yudumlardı. O sabahlığın yakası hafifçe açılmış, göğsünü zarifçe ortaya çıkarıyordu. Bu küçük detay bile içimde fırtınalar koparıyordu. Saçları hafifçe dağınık, rujunun kırmızısı ise odada parlayan en canlı renkti. Gözleri ise her zaman olduğu gibi derin ve gizem doluydu. Annem onun bu halini aldırmazdı ya da farkında değildi. Bense her hareketini dikkatle izliyordum. Bir akşam annem dışarı çıkınca evde sadece biz kalmıştık. Aslı salonun köşesinde oturuyor, hafifçe yana yaslanmıştı. Televizyonda önemsiz bir program vardı ama ikimiz de ona bakmıyorduk. O an Aslı'nın o rahat tavrı ve çekici duruşu kalbimi hızla çarptırıyordu. Kırmızı sabahlığın yumuşak kumaşı vücudunun kıvrımlarını nazikçe belli ediyordu. Dudaklarındaki ince gülümseme ve gözlerindeki derin sır beni büyülüyordu. "Biliyor musun Elif," dedi aniden. "Kadınların en tehlikeli yanı istediklerini bilip vermemeleri." Sesindeki fısıltı odanın içine yayıldı. "Seninle konuşurken seni ölçüyorum. Ne kadar cesursun, ne kadar dayanıklısın. Çünkü hayat böyle bir oyun. Ya kazanırsın ya kaybedersin." Kalbim saniyeler içinde hızlandı, nefesim daraldı. Onun ne demek istediğini tam olarak anlayamasam da içinde bulunduğum durumun ağırlığını hissettim. Aslı'nın gözleri üzerimdeydi. Bakışları meydan okur ve davetkardı. "Peki ya sen, ne istiyorsun?" diye sordum, cesaretimi toplayarak. O hafifçe yana eğildi, yüzü bana çok yakındı. Parfümü, sigara dumanı ve hafif ter kokusuyla karışan kokusu başımı döndürdü. "Senin ne istediğini anlaman gerek," dedi alaycı bir tavırla. "Ama bunu senin bulman lazım. Ben sadece yol gösteririm." O anda zaman durmuş gibiydi. Göz göze, nefes nefese kalmıştık. İçimde hem korku hem tarifsiz bir çekim vardı. Aslı, hayatımın en karmaşık ve gizemli kadınlarından biri olmuştu. Onunla aramızda kurulan görünmez bağ beni bilinmez bir yola sürüklüyordu ve ben o yoldan dönmek istemiyordum. Çünkü
o gece evin sessizliği içinde Aslı'nın varlığı bambaşka bir anlam kazanıyordu. Annem odasına çekilmiş, sessizliğin içinde yalnız kalmıştık. Aslı, mutfakta uzun, kırmızı sabahlığını giyinmiş, bacaklarını hafifçe çaprazlamıştı. Saçları dağınık, dudakları kırmızı rujla belirginleşmiş, gözleri ise her zamanki gibi gizemli ve derindi. Sigara dumanı hafifçe odanın içinde dans ederken, çay bardağını usulca avuçlarında tutuyordu.
O an yanına gitmekten kendimi alamadım. İçimde bir çekim vardı, kelimelerle anlatılması zor. "Gel otur," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle, taburesini bana doğru itti. Titreyerek yanına oturdum, kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Sigara dumanı havada süzülürken, gözleri bana sabitlendi. "Korkma," dedi, "hayat düşündüğün gibi değil. Acı, yalan ve ihanetten ibaret. Ama öğrenmen gerek. Yoksa kaybolursun." O an onun geçmişindeki ağır yükü hissettim, yaşadığı acılar, verdiği mücadeleler. Sanki ev küçülmüş, sadece ikimiz kalmıştık. Dış dünya kapanmış, zaman durmuş gibiydi. Aslı'nın gözlerindeki hüzün ve güç beni büyülüyordu. Onunla konuşmak, hayat hakkında bildiklerimi sorgulamama neden oldu. 20 yaşındaydım ben de, dedi ve o yaşta hayatı öğrendim. Hapishane koridorlarında, karanlık gecelerde. Orada ya ölürsün ya değişirsin. Ben değiştim. Sözlerinde bir ağırlık vardı, bir itiraf değil, gerçeklerin soğuk yansıması. İçimde garip bir karışıklık vardı, korku, hayranlık, çekim ve bilinmezlik. Onunla bu kadar yakın olmak, aynı havayı solumak beni hem heyecanlandırıyor hem de tedirgin ediyordu. Aslı'nın hayatı benim pırıl pırıl dünyamla çelişiyordu ama bir o kadar da büyüleyiciydi. O gece Aslı ile aramızda görünmez bir bağ oluştu. Sözlerimiz, bakışlarımız, suskunluklarımız bir oyun, bir sınav gibiydi. Onun dünyasına adım atmıştım ve artık geri dönüş yoktu. İçimde bir ses, "Hazır mısın?" diye fısıldıyordu. Ben ise ne yapacağımı bilemeden, sadece onun gözlerine bakıyordum. O günlerden sonra Aslı evimizde kalmaya devam etti. İlk başta annem birkaç gün diye söylemişti ama bu süre uzadıkça evimizdeki hava değişmeye başladı. Ev büyük, odalar genişti ama Aslı'nın varlığı her köşeyi dolduruyordu. Sanki kendi alanını yaratmış, evin gerçek sahibi gibi hareket ediyordu. Ne zaman mutfağa gitsem, onu sabahlığı içinde çay içerken, sigarasını pencereden dışarı doğru üflerken görürdüm. Hafifçe aralanmış yakası, göğsünü zarifçe ortaya çıkarıyor, saçları dağınık ama etkileyiciydi. Annem her zamanki rutininde, iş, bahçe işleri, telefonla arkadaşlarıyla sohbet. Ama Aslı'nın geçmişinden habersizdi, onun evde yarattığı gizemden bihaberdi. Ben ise her hareketini yakından izliyordum. Aslı bana karşı daima dikkatliydi ama aramızda garip bir oyun başlamıştı. Beni ölçüyor, sınırları zorluyor, bazen ince ince dokundurmalar yapıyordu. "Spor yapıyorsun, omuzların güçlü," derken gözlerinin içindeki o bakış, farklı bir anlam taşıyordu.
Büyüyorsun, annen gurur duymalı, dediğinde ise kelimelerin arkasında bambaşka bir mesaj vardı. Bir gün annem dışarıdayken, mutfağa su almaya gittim. Aslı elma dilimliyordu, bana bir parça uzattı, al, tatlıdır, dedi. Parmaklarımızın teması kısa sürse de içimde elektrik çaktı. Göz göze geldiğimizde, yüzünde hafif bir tebessüm vardı. O an odada hava ağırlaştı, kalbim hızlı atmaya başladı. Kaçmak istedim ama bedenim beni dinlemiyordu. Gece olduğunda ev sessizdi. Annesi odasına çekilmiş, biz mutfağın köşesinde oturuyorduk. Aslı sigarasını yakmış, çayını yudumluyordu. O an bana hayatının karanlık yönlerini anlatmaya başladı. Korkma, dedi, ben de senin yaşındayken senin gibiydim. Hayatın gerçek yüzü masallardan çok farklı. Anlattıkları, üniversitedeki arkadaşlarımın anlattıklarından tamamen farklıydı. Suç, acı, yalnızlık vardı. Ama Aslı bunları saklamıyor, kucaklıyordu. Onunla konuşmak, hayat hakkında bildiklerimi sorgulamama neden oldu. İçimde hem korku hem merak vardı. O gece, Aslı ile aramızda görünmez bir bağ oluştu. Sözlerimiz, bakışlarımız, suskunluklarımız bir oyun, bir sınav gibiydi. Onun dünyasına adım atmıştım ve artık geri dönüş yoktu. İçimde bir ses, hazır mısın, diye fısıldıyordu. Ben ise ne yapacağımı bilemeden, sadece
O günler geçtikçe Aslı'nın varlığı evimizin dokusuna işledi. Artık onunla aynı havayı solumak, onunla geçen her an içimde tarifsiz bir heyecan ve huzursuzluk yaratıyordu. Evde yalnız kaldığımız bir akşam annem dışarıdaydı. Aslı uzun kırmızı sabahlığını giymiş, rahatça koltuğa yayılmıştı. Saçları hafifçe dağınık, dudakları kırmızı rujla belirginleşmişti. Gözleri derin ve esrarengiz bir şekilde bana bakıyordu. Televizyon arka planda sessizce çalışırken aramızdaki sessizlik konuşmalarımızdan daha ağırdı. Birdenbire Aslı hafifçe gülümsedi ve dedi ki, "Elif, kadınların en tehlikeli yanı ne istediklerini bilip vermemeleri." Sesi fısıltı gibiydi, odanın içine yayıldı. "Seni ölçüyorum, ne kadar cesursun, ne kadar dayanıklısın. Çünkü hayat bir oyun, ya kazanırsın ya kaybedersin." Kalbim hızla atmaya başladı, nefesim daraldı. Onun ne demek istediğini tam kavrayamasam da, içinde bulunduğum durumun ağırlığını hissettim. Gözleri üzerimdeydi, bakışları meydan okur gibiydi. Cesaretimi toplayıp sordum. "Peki sen ne istiyorsun?" Aslı hafifçe yüzünü yaklaştırdı. Parfümü, sigara dumanı ve ter kokusunun karışımı başımı döndürdü.
"Sen ne istediğini anlamalısın," dedi alaycı bir tonda. "Ama bunu sen bulmalısın. Ben sadece yol gösteririm." O an zaman durmuş gibiydi. Göz göze, nefes nefeseydik. İçimde hem korku hem tarifsiz bir çekim vardı. Aslı, hayatımın en karmaşık ve gizemli kadını olmuştu. Aramızdaki görünmez bağ beni bilinmez bir yola sürüklüyordu. Ve ben o yoldan dönmek istemiyordum. Çünkü hayatım onunla birlikte çoktan değişmişti.